Artı çıkan adaylarda Sayın Uslu zaten kendisi bunu belirttiği için artık biz bin yaşına geldik dedi. Fatih Altaylı yayınında biz bin yaşına geldik dedi. Bizim ne işimiz var dedi artık başkanlık falan. Biz hani bırakmıştık, unumuzu elemiştik. Genç arkadaşlar çıksın onları destekleyelim diye düşünüyorduk.
Gidişat hoşumuza gitmedi diyerek geliyorlar yani.
Gid- gidişat o hoşumuza gitmedi çünkü işin sonu gerçekten her geçen sezon daha kötüye doğru gidiyor futbol takımında. Bu anlamda bir şey, Hakan Bilal Kutlualp da aynısını söylemişti. Hani biz bir yol açmak için buraya giriyoruz. Mahmut Uslu da hani biz başkan adayı çıkarsa ben bırakırım ya da varsa çıksınlar dediği için giriyoruz şeklinde. Ama Fenerbahçeleri arkasında toplayacak bir başkan adayının olmaması da bu dönemki bu ağır aksak durumun, e, atıl durumun, hantallığın e, bence gerçekten de Fenerbahçelilerin arkasında birleştiği bir başkan adayı olsaydı o imza sayısı çok daha kısa sürede bence toplanabilirdi. Biraz bu anlamda e, Fenerbahçeliler ya şey düşüncesinde olan da var. Ya Ali Koç giderse mevcut başkan adayları da tatminkar değil. Kim yapacak bu işi? Çünkü bence kötünün kötüsü de var. Her kötünün daha kötüsü vardır.